Evet, Niva'mızın restorasyonunda en son jantlarımızı sökmüştük, lastiklerimizi sökmüştük, lastikçiye götürmüştük. Araç malum lastikler üzerinde boyandığı için bu iç kısımlarda boyanın ulaşmadığı yarım kalan alanlar vardı. Şimdi bugün onların güzelce bakımını yapacağız. Ara bölmelerdeki lastiklerde sızıntılar var mı, kaçaklar var mı onları kontrol edeceğiz. Boyadan önceki hallerimiz. Evet, fren tertibatının kötü yerlerinin boyalarını da yaptık. Bayağı bir insan sıfatına girdiler. Öbür türlü çok kötü bir görüntü vardı. Boyanın giremeyeceği noktaları da aldık. Denge çubuklarımız. Şimdi sıra geldi bijon somunlarımıza. Orijinal somunlarımız bunlar da bijon somunları. Şimdi alacağımız jantlarımıza. Evet, jantlarımız geldi. Şimdi bir duruşa bakalım. Bijonlarımızı krom seçtik. Bijonun evrimi diye film yapsak tutar oldu. Şunların güzelliklerine bakın abileri. Bak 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 ne kadar yakışıklılar. Evet, jantlarımızı taktık.
Bir Nazım Hikmet Nazım satırlarıyla gelmiş efendim.
Şu an bayağı yakışıklı olduk galiba.
Güzel satırlar içinde teşekkür ediyoruz.
Yedeklerimiz de hazır. Bunlar dağ bayır için.
Mustafa Kara bir şarkı istemiş.
Bunlar da şehirde şov yapacağız bunlarla ya.
Evet, şu anda bir otobüs firmasında kaptan.
Asi çocuk oldu amcaları, asi çocuk. Falan sonradan yine bir elden geçireceğiz lastiklerimizi taktığımızda. Canavar gibi olacak ya. Torpidomuz kaplamada, bu hafta sonu torpidomuz da gelecek. İç yalıtımımız bitti zaten. Yılan. Kapı kromlarımızı yeni yaptım böyle. Bunlar daha yakışıklı olacak gibi geldi. Sağ olsun bir lastikli arkadaşımız da semizotu üşenmedi, arada buldu bunları bize. Şimdi onların şöyle yakışıklısından. Bunlar da klasiklerimiz. Ok 144'lerimiz, bunlar da canavar gibi. Asi çocuk.
Bütün yolda olanlara gelsin diyor.
Nasıl olmuş? Bunlar biliyorsunuz Kia Sorento'nun orijinal jantları.
Şu anda toplu taşımada görevli tüm uzun yol kaptanlarımıza da bir selam gönderelim.
Bu araca en çok yakışan bunlar dedi gruptaki arkadaşlar, büyükler sağ olsunlar.
Şarkılar armağandır. Seda Demirel, evet, merhabalar diyor. Bir şarkı istemiş, bakayım şöyle.
Gerçekten de yakıştı.
Kime armağan etmiş?
Sizce nasıl oldu? Tam göbeğin metali gördüğünüz yer varsa uyarırsanız sevinirim.
Çalar mısınız demiş herhalde sen.
Böyle komple daha kromların naylonlarını kaldırmadım. Şunun üzerinde kromların naylonu var. Onları en son oyun bittiğinde yapacağız.
Niva candır. Gerisi heyecandır. Oldu. Şimdi işe başlayalım. Şöyle yakışıklıya bakalım hangisi daha çok yakışacak.
Herhalde sadece.
Metalini de yine gümüş rengi yapmayı düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Tek programı yapmadığım için sıradaki şarkıları armağan edeyim.
Bijonlarla aynı aralıkta.
Kabul buyurunuz lütfen.
O zaman da daha asi olacaktır tahminimce.
Akşam yemeğinde takipteyiz demiş. Sevgiler, selamlar. Bir Beste Hazal.
Güzel oluyor ya.
Efendim sizlere de afiyet olsun. Şarkılarımız armağan olsun o halde.
Yakışıklı bir Rus oluyor.
Emre Irmak selam.
Hard bir duruş oldu. Şimdi camlarımız kaldı takılacak. Sonra iç döşemeye geçeceğiz.